Her eylem yeniden diriltir beni. Nehirler düşlerim göl kenarında. Ey deprem, gel yetiş bu şehirlerin doğayı çarptıran konumlarına. Doğ ey güneş, erit taştan adamı ve kurut taşları diken elleri. Babamın gölgesi koruyor beni. Oh ne güzel şehir bu eski şehir. Şair, yazar, öğretmen, sendikacı Mehmet Akif İnan'ı konuşacağız bugün. Ondan bize kalanları anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Misafirimiz kardeşi Ahmet İnan, Doktor Ahmet İnan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Biz isteriz ki Pierre Loti'deyiz, siz abinizle burada vakit geçirmeyi çok severdiniz.
Ya, ya, evet, evet.
Bize ağabeyinizin çocukluk yıllarını, en mahrem alanında siz vardınız o dönemlerde.
Doğru, evet.
Çocukluk ve eğitim sürecini anlatır mısınız?
Şimdi rahmetli abim e, elbette önce e, onu söyleyeyim ki Pierre Loti'yi, burayı çok severdi. Özellikle İstanbul'a aşıktı diyebilirim. E, İstanbul'u e, kendisine bir dolum mekanizması olarak e, alır ve Ankara'da yazı hayatına, e, eğitim hayatına, konferanslarına devam ederdi. Abim bin dokuz yüz kırk yılında Şanlıurfa'da doğdu. İlk orta ve lise tahsilini son senesine kadar da Urfa'da okudu. E, dolayısıyla son sene bir hocasıyla atışması sonucu Maraş Lisesi'ne e, nakledildi. Maraş Lisesi'nde belki bu bir hayra vesile oluyor. Orada çok değerli Nuri Pakdil, Rasim Özdenören, Erdem Bayazıt, e, Alaaddin Özdenören gibi e, insanlarla e, orada hemhal oluyorlar, tanışıyorlar.
Alaaddin Özdenören
Ama Urfa'da kaldığı dönemde de daha lise bir, lise iki döneminde hem e, iki mahalli gazetede yazı yazardı. Demokrat Urfa artı Derya Gazetesi'nde kendisi ve üç arkadaşıyla birlikte kurdu. Urfa'daki bu yıllarından sonra tabii ki Maraş'taki edebiyat ve sanat e, dünyası çok da değişik oldu.
çevresine girdi.
E, O dönemlerde Akif abim her İstanbul'a geldiğinde bizler ya e, onunla birlikte işte burada Pierre Loti'de e, Haliç'i seyrederek veya Emirgan'da e, veya Beyazıt'taki Marmara Kahvesi'nde bu edebiyat camiasıyla birlikte olurdu. Orada çeşitli sohbetler olurdu abimin.
Hı hı. Ağabeyinizin sendikacılığı da var. Ben onu sizinle konuşmak isterim.
Tabii.
Neydi onu oraya iten? Ne yapmaya çalıştı?
Şimdi rahmetli abim e, öncelikle az önce söylediniz yazar, şair, mütefekkir e, ve bir ağabey, devrin ağabeyiydi.
Hı hı. Ve ölene kadar öğretmendi galiba, değil mi?
Öyleydi, evet, ve çok severdi mesleğini. Kendisi e, her şeyin dışında, bütün bu vasıfların dışında dava adamıydı. Yani inandığı davasına, inandığı misyona hizmet eden bir insandı. Sendikacılığı da çok üzerine baskı yapılarak o zamanki e, işte eğitimciler olsun, diğer kişiler olsun birçok e, müşavere yaptıktan sonra e, Akif İnan'ı sendika başkanı olarak düşündüler.
Hı hı.
Abim tabii şiddetle reddetti. Benim yazı hayatım biter, benim şiir hayatım, edebiyat hayatım biter. Gençleri çok seviyordu, gençlere olan eğitimim biter diyordu. Ama sendikacılık adeta e, ona e, verildi ve verildikten sonra da iyi ki de verilmiş. Bugün Türkiye'nin en büyük sendikası olan Memur Sen'in kurucusu ve çok büyük emeği geçmiştir. Her yerde Memur Sen deyince Akif İnan'la özdeşleşmiş gibi addedilir. Hatta bir gün <laughs> ben Urfa'dayım, Akif abim de o zaman sendikanın kuruluş yıllarında e, abim Erzurum'dan geliyor. Erzurum'dan gelirken de bu hizmet için vermiş olduğu Murat yüz otuz bir marka bir arabayla, hatta camı manuel olan, e, tam kapanmayan ilkel bir araçla e, oranın çevre illeri Erzurum, Erzincan, işte Tunceli gibi illerden geldi.
Manuel. İlkel bir araç.
Akşam yemekte birlikteyiz ama abim çok şiddetle öksürüyor. E, ben de malum doktorum. Abi ya yani bu kadar e, yorulmaya değer mi?
Yorulmaya değer mi?
Yazık sana. E, bak sağlığın elden gidiyor. O, o anda bir de ukalalık olsun diye abi ya dedim, bundan maddi bir şey elde ediyor musunuz?
Ger değiyor mu?
Değiyor mu uğraştığını?
Gerildi, hissettim ama artık e, ok yaydan çıkmıştı.
Okyay'dan çıktı.
Evet dedi, var dedi benim burada maddi menfaatim. Dondum kaldım. Nedir abi dedim falan. Kızım dedi git o asılı olan duvarda asılı olan ceketimin sağ yan cebinde bir tesbih var, onu al getir. Kızı gitti koşarak aldı getirdi. Bir siyah Erzurum tesbihi. İşte dedi bu yavrum benim o konferansımdan, o şeyden elde ettiğim şey bu hediye. Sadece bu. Maddi hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerde de olmadı, olmayacak. Sen de dedi tesbih meraklısın, al dedi bu senin olsun. Dondum kaldım.
Daha tokat atsaymış daha iyiymiş.
O kadar inanın ki ve bu benim için bir hayat düsturu oldu. Hiç kimseye özel şeyiyle ilgili hiçbir şey artık sormuyorum.
Kısa ama bereketli bir ömür sürmüş ağabeyiniz.
Evet, evet.
Zaman yönetimiyle ilgili size ibretlik bir anınız var.
Aa.
Onu da anlatın, kapatalım, olur mu?
<laughs> Evet, iyi yakaladınız, iyi yakaladınız. Yine Urfa, yer Urfa ve e, ben o zaman Urfa Devlet Hastanesi'nde başhekimim, genel cerrahım, çok yoğun bir tempolu hayatım var. Abim de Urfa'ya geldi, kızının evinde, Banu'nun evinde. Akşam yemekte birlikte olacağız. Beni bekliyorlar. Abim evde, masada, sofrada. Apar topar içeriye girdim.
Geç kaldınız.
Elimi geç kaldım. En az yarım saat kırk beş dakika geç kaldım. Abim yanında e, geçtim. Abim gergin belli. Abi dedim işte kusura bakmayın e, bu, ben çok yoğunum. E, ameliyatlar vardı, heyet raporları vardı, poliklinik hizmetleri vardı vesaire. Abi yetiştiremedim. Çok zor işte. Abi dedim ya ukalalık olsun diye. Ya işte oradaki o özür ama işte olmamalı.
Belki de özür. Evet.
Abi dedim yirmi dört saat bana yetmiyor. Ne dedi? Daha da sertleşti, gözlüğünü çıkarttı masaya bıraktı. yirmi dört saat dedi sana nasıl yetmiyor? Sen kimsin? Abi benim kim olduğumu zaten biliyor. Cevap vermedim. Yavrucuğum dedi bana bak. Daha da sertleşti. İmam-ı Azam gibi bir zat, bir müçtehit, bir mezhep kurucusu, hayatı boyunca kırk kez o zamanki imkansızlıklarla hacca gitmiş bir insan, şu kadar öğrenci yetiştirmiş, şu kadar ilmihal kitabı yazmış olan bir insan ve devrin en büyük tüccarı, en zengin tüccarı, ona yirmi dört saat yetiyor da senin gibi bir adama niçin yirmi dört saat yetmiyor?
Tüccarmış da aynı zamanda. Sana mı yetmiyor?
Dondum kaldım. Ve inanın ki Meliha Hanım, bundan sonraki bütün yaşamım boyunca ne zaman bana zaman yetmiyor kelimesini kullanmadım.
Döndü. Zaman yetmeme diye bir olay yoktur yavrucuğum dedi. Zamanı iyi kullanamama vardır. Aklımda her zaman onun sözü kulağımdadır. Hiçbir zaman bundan sonra zaman darlığından şikayet etmedim.
O hep bir öğretmenmiş galiba.
Evet, eğitici.
Sofrada, sokakta, her yerde fırsatları değerlendirmiş ve dersler vermiş.
Aynen öyleydi. Evet.
Yeri cennet olsun, rahmet olsun inşallah.
Cennet olsun inşallah. Amin.
Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim hatırlamanız ve hatırlatmanız için ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sağ olun.
Senin hatıranla beni her akşam dünyanın kirinden yuyar yüreğim. Düş kazılarımın bulgularını umut sergisine koyar yüreğim. Bütün varlığımı billur sesine ve özel rengine boyar yüreğim. Mehtaba, çiçeğe ve bulutlara cennet hayalini oyar yüreğim. Kanadısın zaman nehirlerimin, gülleri seninle sayar yüreğim. Hüseyin Akın'la birlikteyiz. Akif İnan'ı konuşmaya devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şair kimliğinizde size şiirden başlayarak soracağım. Akif İnan şiirlerinin divan edebiyatına daha yakın olduğu söylenir.
Evet.
Hatta bunu Urfa'daki sıra geceleriyle ilişkilendirdikleri oluyor, oradaki gazellerle. Var mıdır böyle bir ilişki ve Akif İnan niçin divan edebiyatında ısrarcı olmuştur?
Evet, e, Akif İnan tabii e, mahreç itibariyle, menşe itibariyle Urfalıdır ve Urfalı Nabi geleneğinden gelir.
Hı hı.
Ve Urfalı Nabi de on yedinci yüzyılın önemli divan şairlerindendir malumunuz. E, aynı şekilde sadece e, edebiyatın salt, boşlukta olan bir e, olgu olmadığını çok iyi e, ifade eden e, Akif İnan, medeniyetle de ilgisini kurmuştur. Ve Edebiyat ve Medeniyet adlı eseri zaten bunun tezahürüdür.
Bu bakımdan köklerimiz neredeyse oraya bağlı kalmamız gerekli. Yani edebiyattaki köklerimiz. Ama bu kökleri kendi zamanımızda, yani modern zamanlarda yeniden yorumlamamız gerektiğini düşünür. Ve onun şiiri zaten neoklasik diyebileceğimiz e, e, akıma denk düşen bir şiirdir. Bu yüzden divan edebiyatıyla ilgili yazdıkları ilk zamanlara, yani e, özellikle liseyi bitirdikten sonra fakülte yıllarında e, gazel tarzı şiirler yazmıştır. Bunun yanı sıra e, terkibi bent, tercihi bent ve kasideler de e, yazmıştır.
Hı hı.
Fakat e, daha sonraki yıllarda, yani Edebiyat Dergisi, Nuri Pakdil'in Edebiyat Dergisi etrafında buluştukları zaman daha modern bir şiir yazmaya çalışmıştır. Çünkü o şöyle söyler. Der ki modern şiirin imkanları ancak gelenekle irtibat kurulduğu zaman ortaya çıkabilir. Yani geleneği motomot almak değil, geleneğin imkanlarından yararlanmak gereklidir der. Ve zaten onun şiiri de baktığımız zaman e, böyle içerisinde e, kafiye ya da redif örgüsünü barındırmayan, daha doğrusu o sisteme bağlı kalmayan ama ruh olarak divan edebiyatı esintileri taşıyan, e, fakat bunu e, klişeleriyle almayan özgün bir şiirdir.
Taşıyor. Peki medeniyet tanımı yapmış, hatta kitap yazmış bunun üzerine. Biz de onun özetini aslında şu mısrağından anlayabiliriz. Batı ki sırtımda paslı bıçaktır der. Nedir medeniyetten ve batıdan? Medeniyetten anladığını belki anlayabiliyoruz da batı niçin sırtındaki bıçak olarak tanımlanmış?
Anamı sorarsam Büyük Doğu'dur, Batı ki sırtımda paslı bıçaktır der.
Büyük Doğu'dur.
Bu aslında her şeyi özetleyen bir e, iki dizedir, beyittir.
Evet.
Şudur, e, Akif İnan'ın bütün mücadelesi medeniyet mücadelesidir aslında. Yani Büyük Doğu dediğimiz şey aslında Doğu'ya atfen Necip Fazıl Kısakürek'in efendim e, bir şekilde davasını e, yeşerttiği ve yaşatmış olduğu bir sistemdir. Büyük Doğu sistemi. Yani doğsun Büyük Doğu onda doğarak diyordu. Akif İnan da yirmi iki yıl e, Necip Fazıl'la e, onun rahliyi tedrisinden geçmiştir. Onun yanında bulunmuştur ve onun e, reflekslerinden bir şekilde yararlanmıştır. Bu yüzden eğer dünyada barış, esenlik ve selamet adına bir şeyler olacaksa bu doğudan gelecektir. Ee, bizim bir edebiyatımız olacaksa şayet medeniyetimiz üzerinden yürümesi gereklidir bunu. Çünkü ancak ve ancak büyük e, din sistemlerinin, büyük dinlerin edebiyatları olur. Eğer büyük öğretileriniz, büyük dinleriniz yoksa e, edebiyatınız da cılız kalacaktır.
Edebiyatımız.
Bugün e, Batı edebiyatını ve Batı yaşam biçiminin E, geldiği noktanın e, tefessüh etmiş bir nokta olduğunu ve işte e, sanayileşme derken işte anlamı yutan makinalardan bahseder. E, yani bugün e, makinalar, e, teknoloji ve insanın devre dışı kalmış olduğu mekanizmalar.
Yani iki bin yirmi dörtte hocam bunu söylemek çok kolay da hani iki binler, doksanlarda, seksenlerde bu öngörüde bulunmak aslında yüksek bir şey.
Evet, evet.
Yani bu tehlikeyi görmüşler o zaman.
Kesinlikle öyle bir şey ama bu, bunun uzantısını hesap etmekle alakalı olan bir şey. Çünkü Akif İnan e, gerçekten entelektüel bilinç sahibi olan bir isimdir. Yani şairliği e, kuşkusuz e, yüksek bir yere yerleştirilecek bir şeydir ama aynı zamanda bir mütefekkirdir, aynı zamanda bir aksiyon adamıdır, aynı zamanda bir teşkilatçıdır.
Eylemciliğini de konuşalım isterim.
Tabii.
Sendikacılığını, dergiciliğini.
Tabii.
Dergiciliğiyle başlayalım.
Evet.
Mavera dergisinde mesai eylemiş uzun yıllar.
Kendisi liseyi son sınıfa kadar Urfa'da okumuştur.
Hı hı hı.
Bir şeyden dolayı, anlaşmazlıktan dolayı okuldan atılır ve efendim cezalandırılır.
Maraş Lisesi'ne geliyor.
Maraş'a geçer ve Maraş onun için aslında bir fırsatlar dünyası olur ve yedi güzel adamla tanışır.
Evet.
Ve yedi güzel adamla yolu ilerleyen zamanlarda Mavera'da kesişecektir. Mavera dergisi içerisinde işte Rasim Özdenören, Cahit Zarifoğlu, efendim Nuri Pakdil, efendim Erdem Beyazıt gibi isimlerle, Alaaddin Özdenören gibi isimlerle efendim birlikte hareket etmiştir.
Alaaddin Özdener, Erdem Beyazıt.
Ve onun sunuş yazısında da bizim e, bu dergiyi kurma sebebimiz öz uygarlığımıza geri dönmektir der.
Türk Ocakları'nda da görev almış
Tabii ki Türk Ocakları'nda da görev almıştır ve e, Türk Yurdu gibi dergilerde de yazmıştır.
dergisi. Evet, evet.
Yani şu milliyetçi e, çizgideki e, dergilerden e, Yeni İslamcılık dediğimiz dergiye, dergilere ve oluşumlara kadar gelmiştir. Yeni İslamcılık dediğimiz şey Nuri Pakdil'in Edebiyat Dergisi'dir.
Hı hı hı.
Ve e, Mavera Dergisi biliyorsunuz uzun yıllar devam etmiş olan, düşünceyle duyarlılığı birleştirmiş, mezzetmiş olan bir dergidir. Yani o dönemler içerisinde dünyada ve Türkiye'de olup biten şeylerin edebiyattan bağımsız olmadığını e, düşünerek işte mesela Rusların Afganistan'a e, işgali meselesini e, gündem yapmışlardır. Uzun süre gündem yapmışlardır. Ve buradaki yazarların da ortak ülküsü e, efendim metafizik bir dünya algısıdır. Yani e, bizim bir dünya görüşümüz, bizim bir medeniyet algımız vardır ve bu medeniyet algısının da e, odak noktasında düştüğümüz yerden kalkmak dediğimiz edebiyat vardır. Çünkü edebiyat bugün kültürel olarak ve biz toplum olarak düştüğümüz yerdir.
Evet.
Kültür de düştüğümüz yerdir. Çünkü medeniyet de aynı şekilde Akif İnan'ın ifade ettiği şekliyle hani Ziya Gökalp'ın medeniyet ayrıdır, kültür ayrıdır şeyine, e, dualizmine karşıdır. O medeniyetle e, efendim kültürün aynı şey olduğunu ve birbirinden neşet ettiğini söyler ve bu medeniyet, İslam medeniyetinin de yok olmadığını, bilakis efendim yeniden zuhur edeceğini, yani geri çekildiğini ama efendim özünün ve nüvelerinin tekrar neşet edeceğini söyler ve e, Kurumların değişmesiyle durumlar değişmez der.
Aynen.
Çünkü kurumlar değişebilir, bir takım e, e, farklılıklar olabilir. Ama e, durumlar devam ettiği sürece, yani bizim aslında e, omurgamız denilen o inanç sistemimiz, estetik algımız devam ettiği sürece ki o derinlerdedir, o derine inmek gerekiyor. Bu o, İslam medeniyeti dediğimiz şey yeniden inşa edilecektir ve ihya edilecektir.
Peki hocam şeyle e, Necip Fazıl Kısakürek'le tanışıklığı hakkında ne diyorsunuz?
E, tabii Necip Fazıl Kısakürek'le tanışıklığı e, bir kere şeydir. Necip Fazıl meşreptir Akif İnan. Çünkü kendisi çocukluğundan bahsederken e, asi olduğunu, hırçın olduğunu, ısrarcı olduğunu, e, duygusal olduğunu falan bahseder.
Hı hı.
Aslında e, Necip Fazıl'da da aşağı yukarı bu tür özellikler vardır. Bir şair, bir insanı da şair yapan şeylerdir e, bunlar, e, sacayaklardır aslında. Ama şunu da söylemek lazım. Yani Akif İnan e, salt Necip Fazıl değildir. Mehmet Akif'le Necip Fazıl arası bir şeydir ve onun ortak bir bileşimi sayılabilir. Ve bu anlamında da aslında e, eskiyle yeniyi, e, farklı olanla işte efendim e, geleneksel olanı bir araya getirebilmeye yönelik bir zihin yapısı vardır. Ve şiir anlayışında da böyledir. Mesela ideolojiyle şiiri hiçbir zaman birbirine katıştırmamıştır. Yani ideolojik söylemleri edebiyat, e, şiir ya da hikaye adıyla bağırarak söylemenin edebiyat olmadığını söyler. Onun tamamen sanat kuralları içerisinde olması gerektiğinden bahseder. Bu anlamıyla günümüzün modern şiir ölçütleri içerisinde istikrarlı bir şekilde efendim yürüyen bir isim olarak onu değerlendirebiliriz.
Bir kapalı çarşı büyür gider, ben gönlümden başka yerde olamam. Piyano üstüne birkaç söz yani, aşksız ve müziksiz, her şey anlamsız. Şefkatten terlikler sergilenmeli, bir çocuk yanağı ayaklarında. Varla yok arası yürüyen ilgi, tereddüt heykeli bir sinemadır.
Şaban Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizinle Akif İnan'ı konuşalım, yad edelim istiyoruz.
Allah rahmet etsin, evet.
Özel hayatında, arkadaş ilişkilerinde, meslek hayatında nasıl biriydi Akif İnan?
Evet. Ee, ben Ankara'da hukuk fakültesinde okuduğum yıllarda kendisini tanıdım. Ee, genç bir öğrenciyim. O zaman şiirlerimi Erdem Bayazıt rahmetliye götürüyorum. Akif İnan da onun arkadaşı, o vesileyle tanıştım. O yıllarda Ankara Fen Lisesi'nde öğretmendi. Çok dürüst bir insandı. Ee, çok babacan, vefa, vefakar, e, yüksek ahlak sahibi bir insandı. Ee, onu zamanla, zaman içerisinde tanıdıkça e, bu Büyük Doğu Fikir ve Sanat Akımı'nın, Diriliş ekolünün daha doğrusu bir mensubu olduğunu fark ettim. Akif İnan, Cumhuriyet döneminde modern Türk şiirinin büyük şairlerinden e, ikisinin, Necip Fazıl'ın ve Sezai Karakoç'un yakın arkadaşı olmuş.
Hı hı.
Onlarla birlikte onların çalışmalarının, mücadelelerinin, dergi fa- yayın faaliyetlerinin, konferans faaliyetlerinin içinde olmuş bir insan. Özellikle Necip Fazıl Kısakürek Anadolu'ya konferanslara çıktığında, Ankara'ya geldiğinde mesela Akif İnan onu evinde misafir ediyor. Yani otele gitmesine izin vermiyor.
Hı hı.
Büyük bağlılık, büyük saygı duyuyor. Ee, Akif İnan e, vefakar bir insan. Büyük Doğu'yla, Diriliş'le Sezai Karakoçların, Necip Fazıl'ların ne yapmaya çalıştığını fark etmiş. Buna büyük e, hayranlık duymuş ve bunun tabiri caizse genişlemesi için, gelişmesi için, yayılması için faaliyet yürütmüş. Daha ziyade bir e, aktivist e, Akif İnan.
Asıl oraya da gelmek isterim.
Evet, yani bir büyük şair, bir büyük yazar, bir büyük düşünce adamı bir çağı geldi, bir, geldiği çağda e, içinde doğduğu toplumu aydınlatırken ona omuz veren ikinci, üçüncü aydınlar vardır tabiri caizse.
Hı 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 hı.
Daima bir büyük aydının, bir büyük dehanın kıymetini önce diğer deha, diğer aydınlar fark eder, yani tabii takdir ederler ve onlar omuz verirler.
Fark ederler.
Akif İnan da onlardandır. Akif İnan, Necip Fazıl'ın ve Sezai Karakoç'un fikir ve sanat mücadelesini görmüş, benimsemiş, kavramış ve bunun etkin hale gelmesi, geniş toplum kesimlerine, bütün üniversite camiasına, aydınlara, öğretmenlere, öğretim üyelerine, cami imamlarına diyelim ulaşması için mücadele yürütmüş.
Yazmanın yanı sıra şehir şehir gezerek konferanslar da vermiş halka ulaşmak için.
Elbette şehir şehir gezerek hem kendisi konferanslar veriyor hem Necip Fazıl'ın konferanslarını organize ediyor.
Eşlik ediyor.
Türk Ocağı'nda yöneticilik yapıyor, dergi çıkarıyor. Mesnevi'de e, Gül Bahçesi'nde yaşamaya karar vermiş bir derviş hikayesi vardır. Gül bahçesinden içeri girerken çimenleri görür ve onları azarlar. Sizin ne işiniz var burada? Burası gül bahçesi de. Çimenler derler ki ya kusura bakmayın, evet biz gül değiliz ama haksızlık, haksızlığa uğramak da istemeyiz. Biz öyle sıradan çimenler değiliz. Ya ne özelliğiniz var sizin diyor derviş. Biz gül bahçesinin çimenleriyiz diyor. Akif İnan bir gül bahçesinin e, e, içine girmiş olduğunu farkında olan e, aydınlardan. Eserleri de, şiirleri de, düz yazıları da, e, gazeteciliği, sendikacılığı hep o e, Dava dedikleri e, içinde bulunduğumuz buhran yüzyılından çıkış e, mücadelesinin bir parçası.
Akif İnan'ın davasını da özetlemiş olduk.
E tabii e, şi, şiiri daha ziyade e, Necip Fazıl ve Sezai Karakoç da değil de daha önceki şairlerden, Yahya Kemal'den, Ahmet Haşim'den, e, Cenap Şehabettin'den izler taşır.
Şiirinden de bahsedelim isterim ben. Aruz, değil mi? Aslında biraz Yahya Kemal'e yakın olalım istedik.
E, evet, evet, Allah rahmet eylesin.
Aşiyan'ın eteğinde. Evet.
Büyük şair. Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiiri anıt eser olarak yeterlidir.
Evet, evet.
Yahya Kemal, e, Sezai Bey'in de çok önemsediği büyük bir e, şair. E, dolayısıyla Akif İnan biraz aruzla yazmaya başlamıştır. Bak, e, yani eğer aruz devam etseydi Yahya Kemal'den sonra diyelim onun temsilcilerinden biri de Akif İnan'dı.
Biri olacak. Evet.
E, fakat e, her çağın bir ruhu var. E, her dönem kendi sanatını, kendi e, e, formunu beraberinde getiriyor. E, bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde Sezai Karakoç'un e, birden parlamasıyla e, yani bin yıllık klasik Türk şiirinin formları sadece aruz değil, onun çeşitleri değil, hece ve çeşitleri de adeta e, ömrünü tamamlamış oldu.
Rafa kalktı, evet.
E, nehrin yatağında kalan son su e, Necip Fazıl Kısakürek'ti. Heceye büyük noktayı koyan. E, o da hecenin büyüğü, öbürü aruzun büyüğü Yahya Kemal.
Evet, evet, evet.
E, Akif İnan onlardan sonra gelen kuşağın şairlerinden biri olarak pek çok başka şair gibi bu arayışlar içerisinde kalmıştır. Biraz aruza, biraz heceye, biraz serbeste e, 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 özenerek diyelim veya denemeleri yaparak ham bir toprağı işlemek, kayaları yarıp su çıkarmak, oradan bir bağ becermek, bir, bir gülistan kurmak tabiri caizse e, sanat ve fikir aleminden bahsediyoruz. Her baba yiğidin harcı değil. E, her çağı imar eden, e, inşa eden büyük düşünürler, büyük aydınlar e, var elbette ama bütün aydınlar, bütün sanatçılar, bütün şairler de aynı vasıfta olmak durumunda değil. Akif İnan e, tabiri caizse inşa edilmiş, kurulmuş bir e, düzeneyi, e, inşa edilmiş bir külliyeyi fark etti, bir gülistanı fark etti. Diriliş e, gül bahçesine girdi. E, Büyük Doğu Üniversitesi'ne girdi. Öyle, öyle bir benzetme yapıyor kendileri.
Hmm.
Büyük Doğu Üniversitesi Diriliş Fakültesi falan diyorlar. E, Allah rahmet etsin. Kendi yaşıtı sayılacak. on yaş büyüktür Sezai Karakoç Akif İnan'dan ama e, elli yaşındaki insanlarla altmış yaşındaki insanlar yaşıt sayılırlar aşağı yukarı.
Evet.
E, kendi yaşıtı, kendi kuşağından bir insanı e, üstad olarak kabul etmek, onun düşünce e, ve sanat eserlerini önemsemek, onların e, yaygınlaşması için, tanınması, bilinmesi için yazılar yazmak, şiirler çıkarmak, dergilerde çalışmak e, e, büyük erdem. Akif İnan e, mücadelesiyle, dergiciliğiyle, sendikacılığıyla, sivil toplumculuğuyla, e, dediğim gibi şair ve yazarlığından, e, yazarlığının yanı sıra çağının büyük şair ve yazarlarıyla, özellikle Necip Fazıl, Sezai Karakoç, Nuri Pakdil gibi büyük insanlarla birlikte oluşu, onlara omuzdaş, onlara yoldaş oluşuyla hep saygıyla anılacaktır. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes?